Gelişen çağda ilgi görmediği için kayboldu. Mesela kalaycılık gibi.
Doğru.
Mesela semer ustası gibi. Yani günümüzde artık ihtiyaç duyulmuyor.
Anlıyorum.
Ama sizin bu işiniz para kazanılacak bir meslek. Devam etmesi gereken bir meslek, sanat. Fakat siz de çalıştıracak çırak kalfa bulamıyorsunuz.
İşte maalesef efendim ben tabii buraya temiz pırıl pırıl ürünler geliyor ama tabii bu yapılırken haliyle bunun belli bir tozu, belli bir suyu, yani çamuru bayağı bir safhadan geçiyor bu taş bu hale gelene kadar.
Bir torna çekiyorsunuz tabii. Elbette.
Yani insanlar baktığı zaman bunu biraz pis pasaklı meslek olarak görüyor. Belki o yüzden girmiyor. Ben de bilmiyorum ama yani ben mesleğimi çok seviyorum. Yani Allah sağlık ömür verirse elimde bastonla da bu iş yerine kadar gideceğim. Nerede artık derse ki vücut bittin, orada bırakırım.
Peki Alanya'da atölyeniz var. Bir de teşhiriniz var.
Atölyem var. Teşhir yeri yanında. Tur firmaları geliyor. Şimdi orada benim 89'da gittim. Uzun bir geçmişim var. Şimdi oradaki müşterilerin benimle diyalog kurmuş olması. Mesela bir müşteri gelmiş, oradan çok memnun olmuş. Çünkü ben dükkanda satıştan önce insanların memnun çıkmasını istiyorum. Çünkü bizim karakterimizde ahilik felsefesi var. Çok ah buyurun, bunu bu yayında konuşmak istemiyorum.
Çok güzel tabii.
Kazıkçı kelimesi benim dükkanıma yakışmıyor. Benim dükkanımda kesme şeker büyüklüğündeki bir ürün üstünde etiket yazar. Herkese aynıdır. Herkes güvenle alır. Malım da kalitedir. Fiyatım çok uygundur. Onun için siz gelmişsiniz bir yabancı olarak çok memnun olmuşsunuz. Ertesi sene arkadaşlarınızı alıp geliyorsunuz. Benim ayakta duran en büyük gücüm bu. Şimdi eleman bulmak, çalıştırmak zor.
Evet.
Eskiden hani o sanatı öğreneyim diye insanlar çocuklarını veriyordu. O sanat öğrenilmek için yani para göze gözükmüyordu. O sanatı öğrensin diye. Şimdi Adnan Bey kaç tane eleman çalıştırabilir? Kapasitesi ne? Yani kaç kişiye maaş verebilir bugünün şartlarında? O da belki alıp satmayı daha kolay görüyor.
Evet. Herhalde.
Yani.
Herhalde.
Ama belki onunla mukayese etmiyorum kendimi. Ben artık tutku benimki. Ben bırakamam bu işi. Yani ben bu işi yapmadığım zaman öleceğimi düşünüyorum. Benimki farklı.
Ama Allah gecinde versin ama Ali Rıza Bey, sizden sonra bu meslek bitecek Alanya'da.
Evet.
Maalesef.
Türkiye'de bitecek yani başka şey yok işte. Yani bir de Bergama'da bir rahmetli büyük ustalarımızdan
Başka vilayetlerde
Durmuş Kazık ustamın çocuğu, onu da geçen kaybettik. Onun oğlu devam ettiriyor belli bir miktar.
İhracat yapıyorsunuz. Türkiye ekonomisine de katkı sağlıyorsunuz. Döviz yapıyorsunuz.
Haliyle biz şimdi hani şöyle diyelim, direkt ihracatçı demeyelim de dolaylı ihracatçı. Çünkü benim şöyle hani düz mantık, düz hesap söyleyeyim. Benim yılda cirom 100 liraysa bunun 99 lirası yabancıdan giren para. Ama Türk parası ama döviz. Yani ben adam alıyor, valizine koyuyor, işte yurt dışına gidiyor. Ha, ben dolaylı ihracatçı, direkt gümrükten mal çıkartmıyorum da müşterilerim çıkartıyor. Yani bir yerde evet ihracatçıyız.
Bir nevi Türkiye ekonomisine de katkı sağlıyorsunuz.
Muhakkak. Bir de şöyle ki yani Türkiye'de benim yüküm çok az. Çünkü ben bir demirci gibi gidip demir harcamıyorum. Bir marangoz gibi bir ağaç harcamıyorum. Fabrikalarda taşlar kesilirken kenarındaki çıkan parçalar, yani bu parçalar ben almadığım zaman zaten çok biriktiği için bunları belli bir yerlere döküyorlar, atıyorlar. Yani ben bu parçalardan yapıyorum.